Ve geldik Zonguldak denince aklınıza gelen ilk şeye, yani taş kömürüne. Kömür denince aklınıza ne geliyor? Siyah, katı bir kayaç aslında. Milyonlarca yıl önce bitkilerin emdiği güneş enerjisinin fosilleşmesi sonucunda ortaya çıkan bir enerji kaynağı. bin sekiz yüz otuzlarda Zonguldak'ta ilk kömürler bulundu. İlk zamanlar kömür madenlerini Fransızlar ve Belçikalılar işletiyordu. Tabii ki kömürün çıkartılmasının ne kadar zor olduğunu burada anlatmama gerek yok. Zaten bunu anlamamız da imkansız bence aslında ama sanayi devrimiyle beraber kömür artık buharlı makinelerin ihtiyacı olan bir enerji kaynağı haline geldi. Ve o yüzden de Osmanlı İmparatorluğu'ndan itibaren Zonguldak ve çevresi kömürün çıkartılmasında önemli rol oynadı. O yüzden de Kardemir ve Erdemir çelik fabrikaları da Zonguldak'ın etrafında yerleşti. Şimdi arkamda iki binli yıllarda açılan bir maden müzesi var. Burada hem kömürün tarihini hem de kömürün nasıl çıkartıldığını deneyimleyeceğiz. Eminim çok keyifli bir müze. Gelin beraber içeri girelim. Zonguldak'ın anlamı olan kömürü de beraberce deneyimlemiş olalım.
İçeriye girerken önce madenci selamıyla selamlıyoruz birbirimizi. Uğur ola diyoruz, kaza bela olmasın diye. Sizlere de uğur ola diyorum ve ziyareti başlatıyorum. Zonguldak'taki bütün madencilerimiz ilk eğitimlerini burada tamamlayarak daha sonra diğer maden ocaklarına dağıtılmışlardır. bin dokuz yüz doksan yediden beri hem sizler gibi değerli misafirleri burada ağırlıyoruz, madenciliği anlatıyoruz hem de eğitimlere devam ediyoruz. Madende kazılan açılan boşluklara biz galeri diyoruz. Galerilerden birindeyiz ve gözümüze ilk çarpan profil demir bağlar paralel bir şekilde bakın ağaçlar yerleştirilmiş. Bunlar maden göçmesin diye yapılan destekleme üniteleridir ve biz bu ünitelerin tamamına madencilikte tahkimat diyoruz. İçeride ise Fransızlardan tutun birçok medeniyetin kullandığı modelleri göreceğiz. Ola ki içeride aydınlatma kesilirse birinci rehberiniz bu, yaşam hattı, ikincisi de ben oluyorum. Buyurun. Konum olarak buralar Ankara asfaltının altında ve işlek bir mahalle altında olmasına rağmen yaklaşık yüz otuz üç yıldır hala eski sağlamlığında olan tarihi bir yapıdan geçiyoruz şu an. Metrelerce yerin altındayız, tonlarca ağırlık var üzerimizde. Güvenli bir şekilde geçiş sağlıyoruz. Sebebi de almış olduğumuz güvenlik tedbirleri.
Zaten elmastır. Elmasın bir önceki evresidir. Birkaç milyon yıl daha havasız kalsaymış elmasa dönüşecekmiş. Fakat bizler o kadar sabredememişiz. Kömür olarak kullanmışız. İyi ki de öyle yapmışız.
Maden Müzesi ve Kömür Deneyim Ocağı'ndaki gezintimizi bitirdik. Yaklaşık bir saat içeride bulunduk. Yerin altmış metre altına indik ve kömürün nasıl çıkartıldığını, zorluklarını biraz da olsun anlamaya çalıştık aslında. Çok güzel bir müze. Özellikle deneyim ocağı olması yetkili bir kişi tarafından da anlatılıyor size. Ben Zonguldak'ı burada biraz anlamlı bir yerde kapatmak istiyorum. Buraya günübirlik geldik ve size de olabildiğince Zonguldak'ta gezebileceğiniz yerleri göstermek istedim. Atatürk'ün de dediği gibi Zonguldak'ın yeraltı madenleri kadar yer üstündeki şehri de çok değerli bir il. Videoyu beğendiyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki gezide görüşmek üzere. Hoşça kalın.